Nasıl ya? Gece gelmedi mi bu?
Telefon. Telefon.
Günaydın.
Aa, Gülru. <laughs> Sustu. Of, ben nasıl uyumuşum ya? Biz dün gece...
Biz çok geç döndük de dün.
Ha, sabaha karşı.
5:30. <laughs>
5:30.
O uyandırmak istemedi seni.
Neden uyandırmak isteyeyim, istemedim.
Ben de dedim yazık yani yatma salonda.
Dedi odada koltuk var dedi.
Var var işte orada koltuk var.
Siz biraz sakin mi olsanız acaba?
Hakikaten ya. Biz niye böyle panik olduk ki? Saçma.
<laughs> Saçma gerçekten. Çok ben bir duş alayım kendime geleyim. <laughs> Üf, salaksın salak. Ne oluyor bana böyle?
<laughs> Uyku sersemliği de var tabii. Bir de ben seni dün gece hiç görmedim. Özledim. Gözümü açar açmaz karşımda görünce panik oldum. <laughs> Çok saçma, anlamadım ben de.
Ben de anlamadım.
Herhalde yanlış anlamazsın.
Ne? Sevgili seni mi yanlış anlam? <laughs> Yok canım. Hadi üstünü değiştir, kahvaltıya gel. Ölüyorum açlıktan.
O zaman ben de zaten ablamın yanına gideceğim.
Ha o galiba dün gece eve gelmedi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Adamlar baya baya gerdi burayı. <laughs>
Yani bence listeyi 150 kişide tutalım derim. Az ama kaliteli bir grup olsun.
Siyah niye zaten yapılsın ki spor salonunda?
İyi anlaşıyorlar.
Sen yüzme havuzunu temizlettin değil mi?
Ne dedin sen? Halim dedin.
Gülru, Sevgi Cihan'a karşı bir şeyler hissediyor olabilir.
Olabilir.
Sıkıntılı bir durum.
Bilmem. Bence sıkıntı yok.
Yapma canım. Ya tamam ben de kıskançlık krizi yap, kızın saçını başını yolalım demiyorum. Ya hatta çok tatlı bir kız, seviyorum da. Ama ne bileyim işte yani sonuçta birlikte bir iş yapıyoruz. Eğer düşündüğümüz gibi ise ileride sorun olabilir.
Yani Sevgi Cihan'a karşı bir şeyler hissediyorsa bile platonik bir şeyler işte.
Evet öyle ama birlikte çok zaman geçiriyorlar. Ya ne bileyim gönül işleri işte. Siz bir aile olacaksınız artık. Bence sürprizlere karşı tedbirli olmak lazım.
O kadar laf ettin ama koridorların rengi güzel çıktı değil mi şapşik?
Şapşik.
Nedense bu sabahki halimizden sonra ikimize taktığım lakap bu oldu.
Hakikaten ha. Neydi bizim öyle sabahki halimiz?
Değil mi böyle bir panikler, böyle bir saçma sapan tripler falan. Sanki kötü bir şey yapıyormuşuz gibi. Ne alakaysa.
Vallahi benimkisi tamamen uyku sersemliğindendi.
Aynen, aynen benim de. Yani seninkinin aynısına. Uyku sersemliği. Gülru alınmadı ama. Kıskanmadı yani. Değil mi?
Kıskanmaz. Gülru beni kıskanmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.